Bir tarafa, sen uzun zamandır beni yeterince öpmüyorsun. Ha? Ben vallahi çok samimi söylüyorum ha, bu şaka değil. Yani öyle video çekiyoruz diye dram yapmıyorum. Bildin ben son zamanlarda hiç böyle babacığım öpücük nerede deyip kardeşim sıraya geçin, tamam hepinizi öpeceğim. Allah Allah. Karı kız yine trip. Gel. Gel bir daha çabuk. Çabuk çabuk, ne zamandır doğrusu öpmüyorum, kırarım kafanı. Çabuk bana bak. Buraya bak. Çık yukarı. Heh. <laughs> Yerim seni. Ofli. Öpeyim mi seni de çok mu öpücük? Ey bebeğim, salağa yapma, kıskandığını farkındayım. O cotini da kıvıra kıvıra git. Mercimek. Şaka yap.